Anne. Anne. Anne hayır. Anne hayır yapma. Anne. Anne. Anne.
Ne oldu kızım?
Ya kabus gördüm.
Ah kuzum gel. Gel yanıma bir tanem gel. Gel aşkım gel.
Anne.
Canım.
Anne çok korktum. O kadın neşterle üstüme yürüyordu. Anne çok korkuyorum. Ne zaman gözümü kapasam o kadın geliyor aklıma.
Canım ya. Tabii kızım çok normal. Bir travma yaşadım. Ama geçti. Hah, bak annen yanında, buradasın, güvendesin.
Anne.
Canım.
Ben çok salağım değil mi? Ya herkes beni uyardı ama dinlemedim. İnanmadım. Ya gözüm kapalı bir yabancıya güvendim. Ama gerçek annemi bulmayı çok istemiştim. Ne yapayım?
Tamam. Madem gerçek anneni bulmayı bu kadar istiyorsun, onu bulmanda ben sana yardımcı olacağım.
Nasıl, ciddi misin?
Evet ama bir şartla. Yanında ben olmadan onu bulmaya çalışmayacaksın. Tamam mı?
Ya tamam.
Söz mü?
Söz. Anne.
Hadi kuzum gel, gel. Burada benimle yat bu gece, olur mu?
Olur.
Hadi yat. Sen uyuyana kadar ben böyle başında bekleyeyim, tamam mı? Taşlarını da okşarım.